06 pisti için son yaklaşma.
Rize Artvin Kule 06 pisti için iniş serbest.
La uşaklar nereye gidiyorsunuz?
Geliyor emice, geliyor.
Ne geliyor uşağım? <laughs> Hey Allah.
Biz bu yamaçların çocukları hayal etmekten ve imkansızı başarmaktan bir an olsun vazgeçmedik. Türkiye'nin denize dolguyla yapılan ikinci havalimanı Rize-Artvin Havalimanı.
Hemen evet. Daim olun.
Ve özellikle de hava yolu ulaşımında son 20 yılda kat ettiği mesafenin sembolü olarak gördüğüm bu eser ne dağların ne denizlerin bizim hizmet azmimizin önünde duramayacağının işaretidir. Doğu Karadeniz'in gerçekten zorlu coğrafyasında inşa ettiğimiz Rize-Artvin Havalimanı komşumuz Gürcistan'ın ulaşımını da kolaylaştıracaktır. Ülkemizin sınırlarının en uç noktasına kurduğumuz bu havalimanı insanımıza vakitten yakıta, trafik kazalarından emisyon gazı azaltımına kadar pek çok alanda katkı sağlayacaktır. Bu topraklarda yaşayanlar ve sıla-i rahim için ziyarete gelenler yanında bölgenin güzelliklerini görmek isteyen herkese Rize, Artvin artık bir uçak
İşte iki devlet, tek millet şiarının temsilcileri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, kardeş Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. İşte millet, işte milletine sevdalı yiğitler. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev.